Arenada sadece nitelik örsü alarak Mordekaiser oynamak güzel meslek ya. Yanına bir kardeşe Ornn aldırırsın, birinci çinko. İlk eklentiden prizmatik örs eklentisi gelir, ikinci çinko. Bir de bu videoyu sonuna kadar izleyip like yorum atanlar olursa üçüncü çinko, aha da tombala.
Cheeky little bitch, jiggle on the dick. Watery, she puckering this shit. Guzzle, guzzle lit. Beat it, she a doggy ass bitch. Muzzle up her shit.
Oy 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 ya Mustafa. Sadece örs oynayacağım dersinde bu eklenti gelirse de harbiden tadından yenmez ya. He? Aldım gitti.
Hangi eklenti abi?
Aa, ne oluyor oğlum, niye bağırıyorsun lan? Bir şey mi içtin sen?
Ay bir şey
Yetehane kızı.
bir anda öyle şey abi ya.
Full AD AP şekli yapıyorduk değil mi? Doğru. Şöyle bir 674.000 örs gibi bir şey alabilirsek eğer Mustafa. El Musrati. El Musrati de gitmiş ya. Ne diyorsun?
O kim abi o ya?
Pek bir şey bilmiyorum.
Mustafa sen oğlum nerede çalıştın sen ya? Dünyadan kopmuşsun oğlum. Tak.
O kim abi kim?
Oy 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 oy. El Musrati'yi bilmiyor musun?
Futbolcu mu?
El Musrati bilmeyen kendini kaybeder yalnız ha, haberin olsun, ben öldüm bu arada.
Abi ölme ya.
Vay be, çocukluğumuzun kahramanı Devasat diyorsun ha. Vay be abi, buralara gelmek hiç kolay. Çok da bir yerlere gelemedin ama olsun, yine de seviyoruz seni. Ölme Musti, geliyorum. Yukarıdan dolaya gel. Bak ben nereye gitsem tersine gidiyor ya. Gel gel gel.
Sıkıntı yok abi.
Oh.
2v1 de atarız. Merak etme, mahallemizin parklarını tanırız.
Allah Allah. Oy! Peki benim o kafasına bastığımı gördün mü sen?
O pası gördün mü? Bir tane klas pas attım orada.
Neler var burada? Bak işte eklentiler çok kötü geliyor ama ya. Bir şeyde bir kere de bir şeyleri tam ver ya. Rel gelmesin. Ne olursa olsun rel gelmesin. Bravo, işte bu kadar.
Geldi.
Ya Katarina Matarina olsa biz seçsek gelmez ha. Bu oyunun da makarası bu işte. Zırh büyü direnci aynı zamanda bunları da kasalım. AD AP. Oğlum erkenden gelen artı 500 lira ya. O kadar rizikoculuk bir oyun ki yemin ederim ki.
Haydi bakalım abi, mucize arıyoruz o zaman.
Mucize arıyoruz da gelir mi ki?
Vermeyecek biliyorum. Vermeyecek.
Kendine yaslanır işi bilen
Kesinlikle. Çok haklısın bak, bazı konularda çok haklı konuşuyorsun. Bravo. Yine kitabın orta yerinden bastın yani.
sağ ol abi.
Barwich bak şu gelseydi keşke bize. Bunlar bizi kesecek bu arada.
Dedik ne?
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Orun şey örs yapmış ya. Kaç örs yapmış? 9 mu? Oha. Ben öldüm Musta. Musta Musta.
Ölme abi.
El keçike keçike. Allah'ım. Allah'ım yanıyorum.
Mustafa sen öldün mü? Bana doğru kaçarak ol. Bravo sana.
Ben ölmem.
Bravo sana be adam.
Ben ölmem abi.
Ben demir taşım diyorsun ha. Mustafa buraya.
Hayır abi, öyle bir şey demedim.
Bam! Ben kaçmam.
Aha şaka.
Ben demir taşım. Hadi be, geldi mi be? Galiba geldi.
Hayır yok abi hocam. Mucize arıyoruz.
Oy, Orhan bedeli. Oy, Kinkitsu kitesi. Mustafa sana bir kötü bir de kötü haberim var.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Ne yapalım, gaddarlık oynayayım mı ya?
Çıkacaksa oynayabiliriz, sıkıntı değil bana.
Gaddarlık al ya. Zaten güzel örsler falan da geldi. Bir takılalım bakalım nasıl
Hoş
O zaman
oluyormuş.
geldiniz kardeşlerim.
Ne oluyor lan?
mucize buldun abi.
Kim geldi? Efendim Mustafa? Sen anlamıyorsun benim ne dediğimi değil mi Mustafa?
Yok abi.
İşte bunu anladığın zaman beni anlarsın. Tak. Yunara gel bakalım buraya çocuğum. Ulan bu arada saçma bir çar harbiden ha. Baksana. Adama bir tane Q tutturdum diye adam ölüyor mesela. Adamı nasıl yakıyorum ya? Neye öldü lan o?
Neden, neden, neden?
Abi erken boşalma sorunu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya maalesef benim de müzdarip olduğum bir sorun Musticiğim. Yani tıp bazı konularda yetersiz kalıyor. Maalesef.
Abi uzmanların dediğine göre bu psikolojik bir durummuş.
Valla ben baktım hiç psikolojimi falan iyice şey yaptım, hiç hala düzelmedi Mustafa.
Yani
Hani abi ne zaman denedin ki diye soracak olursan tabii o deneme fırsatımız da olmadı daha.
yok abi,
Yani bilmiyorum.
o anki psikolojine bağlı bir şeymiş abi o. Yani hani
O anki psikolojim var ya, ben o an öyle bir psikolojide olurum ki Mustafa gerçekten aklın hayalin durur biliyor musun? Nasıl bir psikolojide olurum?
muhtemelen o zaman ilk saniyede falan
Tabii tabii öyle olur diye tahmin ediyorum ben de zaten. Daha selam ver de çorabı çıkardığın an mesela.
ben mi çıkarttığım an abi?
Aynen kendi çorabına. Yani o derece. Hop gelin bakayım gençler. Asayiş kontrol kimlikleri alalım. Musti ben niye öldüm bu arada?
Ölme abi.
Aa, Musti'ye kardeşimsin ölme diyorsun ha.
Ölme ha.
Öldüm ama. Şöyle ikisini. Tak hangisini alayım sana? Hadi Mustafa.
Abi hiç fark etmiyor bana.
Tamam Ornn'u aldım. Bana fark ediyormuş bu arada. Ornn beni öldürüyor. Benim rakibim dişli çıktı. Şaka lan. Hadi lan. Lan öldü. Sen 3-1'e devam mı? Bak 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 koşuyor ona bak, koşuyor ona, koşuyor ona.
Devam abi.
Ben ve takım arkadaşım bir şeyler yapar. Yavaşlatma etkileri. Ne yani bu? Boş ver ya, her türlü bir miktar kazanalım. Ay artı 78 geldi bir anda, hemen bastım vallahi. Erken şeye geldi, çok iyi. Aphelios gel bakalım buraya çocuğum. Bu ne?
Oy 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 gel buraya. Öyle içimden ulti sallamak geldi sadece.
Çok iyisin abi.
Musto şu anda çok güç, inanılmaz derecede güçlüyüm ha bir de. Yani bazı insanlar inanılmaz derecede güçlü olmaz. Ben o insanlardan değilim yani. Mesela.
Abi sen üst düzey bir adamsın yani.
Q'um 5.
Bu League of Legends tarihi için.
Evet. Öyle diyorlar. Gerçekten öyle diyorlar bana bazen.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun?
Morde iyiymiş bu arada ya Özgür. Harbi eri lan sana Özgür. Bir tane rizikocu hiç yenileme hakkı yokken ilk ve tek. Ne diyorsun Mustafa? Allah büyüktür diyerekten. Kumarı severiz.
Allah büyüktür abi yani.
Bismillah. Mustafa sen busun işte. İşte sen busun be. Bu araba kime çıkıyor? Mustafa bizim paramızı piç ettin.
Gelmedi bana.
Paramı geri istiyorum. <laughs> Tek Q istiyorum ya.
Paramı geri istiyorum.
Tek Q. Artı 29 AP. Şöyle güzel bir şey var. Buna 10 liradan kaçırdık lan şaka gibi. 1300 lira boşa gitti.
31'e kaçacağım.
İki tane örs. Örs falan yaparsak El Musrati. Ölmeyek.
Tamamdır abi. Ya yok abi bunlar kim ya?
Ben öldüm. Pardon ölmemişim. Onlar ölmüş pardon. Pardon ya Mustafa, ben bir an biz öldük sandım da onlar ölmüş aslında.
Kolay bir oyun abi.
Oyunları çok hızlı bitiriyoruz ya, onu fark ettin mi?
Her yerde kıyacak bir hemen.
Neyse en çarın adı?
Porn.
Porn. <laughs> Çok iyi. Mordekaiser. Çok iyi ya. Paci. Paci. Centaur. Neyse mutlak sömürü dursun kenarda. Oğlum yine mi bay geçtik? Biz niye her tur bay geçiyoruz ya? Mustafa.
Çok iyiyiz ya abi onlar.
Mustafa bir tane yenileme hakkım var. Ne diyorsun? İki nitelik örsü kazanırsın. Ver bakalım. İki tane nitelik örsü beleşten. Şuradan da iki rastgele nitelik. Ne verdi? Yetenek hızı atiklik verdi. Buradan bir AP. Tamam. Bu sayede birazdan bir tane daha item denemesi yapabilirim. Para gelecek ya şuradan. Şöyle iki tane alayım burada.
Çok iyi abi.
Nedir o? El Musrati çok iyi olan.
Sensin zaten ya.
Hazır gelen. Biz bunlarla ne zaman oynadık lan?
Hazır ve Garen.
Çok tanıdık geldiler bana niyeyse.
Dur abi.
Gel ulan buraya.
Gel buraya gel gel gel.
Dur abi diyorsun ha. Bu adam beni attı. Oradan oraya. Bu ne oğlum?
Sıkıntı yok abi. Gel buraya abi.
Ben olanı patlatacağım. Sana andolsun Azir, seni paramparça edeceğim. Buraya gel Azir. Mustafa sen de bir tane duvara kıramadın sabahtan beri ya. Ne beceriksiz bir adamsın ya.
Abi tek atamıyorum ya.
Şunu yapacaksın. Şu. Tık. Bak adam kafama tıklattı valla. Mustafa bu arada satış olmuş olabilir biraz. Aha. Oğlum öyle bir dodge attım ki Mustafa aklın şaşar.
Sıkıntı yok abi.
5600 YTL'm var cebimde. El Musrati. Bu tur kaybedelim. Kaybedelim mi? Aa bir dakika lan, ben hiç ölmemişim bu arada.
Tamam.
Yok kaybetmeyelim.
Evet abi.
Kaybetmeden kazanma şey yapacağız. Örs alayım yine ben 2-3 tane. 45'tir. 13-13 iyidir. AP hariç her şeyi verdi ya oyun.
BC takımı
AP yapayım dedim ya. Vallahi helal olsun. AD AP hariç her şeyi verdi. Vallahi her şey yine ortaya karışık bir şeyler olduk ama. Benim Doge'u izle. Enayiye bak lan, ne yaptı öyle o?
Bam. Boom box. Ben birini aldım ama kimi aldım bilmiyorum. Morda'yı almışım. Bam.
Bu Voli miydi? Ben bunu Udyr sanıyordum.
Ben de. O Volibear'miş. Lan sen engelli miydin?
Voli'ymiş abi.
Ben seni normal insan sanıyordum. Tak. Orunu öldüremedim.
Ben zaten engelliydim abi.
Tak. Yani yüzde kaç engellisin?
Abi yüzde kaç? 68 civarı sanırım.
Harbi mi? Hiç göstermiyorum ha. Yolda görsem en fazla 30 falan derim yani. O kadar çok engelliye benzemiyorsun yani.
Ya abi işte o olay oymuş zaten benim bu şeyde. Göstermeme olayı varmış.
Ben şu arkadaşı bir keseyim öncelikle. Bay bay. Sen de gel buraya. Of. Bu adam daha ne yapsın size ya? Yenileme hakkı geldi. 28 örsüm var. 4000 lira para. Ya buradan keşke verseydin o parayı. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ne zaman ki besmeleyle baş yapsam hiçbirinde gelmedi ya. Nasıl bir iş bu ya? Sat şunları abim. Bunu da sat.
Oyun bize Hristiyan ya bir oyun.
İki itemi de sattım bu arada gaza gelip. Sıfır itemle oynuyorum artık. 21 AP.
Yapmasaydın keşke abi onu ya.
Neden ki? 21 AP daha.
Ne bileyim abi ya.
45'tir. Allah Allah, aşağılardan geliyordur sen. Bugün çok zorladın ya kendine.
Evet.
Testosteron olarak.
Abi bugün zorlamadım mı abi aslında ya.
Kim bunlar? Barbie Chudir. Bu adam ölmek üzere. Sadece haberi yok bundan diyecektim. Oğlum Barbie'yi bu kadar da tekleyen bir adam var mı ya? Dünya üzerinde ya Mustafa. Q'un 1500 falan vuruyor. Bu ne oğlum? Oha. Normal saldırılarım bunu yapar.
Gebermedi o evlatları.
Anında 3 şapka kazanayım mı Musti'yi? Şapkayla gezelim azıcık kendimize.
Şapka görünmez oldum abi.
Boş ver ya. Boş ver, boş ver. Boş ver, boş ver. Bugünlük. Bugünlük sürsün kendine, bugünlük sürsün. Kritik vuruşumuz niye 53 olmuş lan bizim? Onu da yüzleyeyim bari. Aphelios killer.
Bacağım kaşındı ya.
13-0. Ah be. Oğlum bu ne? <laughs> Panik atak. Dur Musti ya. Adam uyandırsın hep. Aynen her tur fazladan kill almak istiyorum ya. Oğlum benim Q ne? <laughs>
Tamam abi. Tekrar kovalıyorum, peşindeyim.
Lavuklar İsmail Yüksek paniği yapıyor lavuklar. Malphite dans etmeyi bırak, adamını kaldır. Eşek ya. Dalga mı geçiyor? Öldürme adamı. Ya sen bir ölsene. Aa oğlum sana öldü. Lan ben boşuna mı bekliyorum sabahtan beri?
<chuckles> Abi ben bir şey yapmadım ki.
Q'muz fena vuruyor gerçekten de.
Ama ben istemedim ki.
Son 3. Bu turbaya geçmemiz çok iyi oldu stratejik olarak. 29. 18, 14.
Enes Batur'un Netflix'e katılması stratejik olarak doğru bir karardı.
24. 23.
Kritik vuruş. 74 kritik olduk. 14-15. Ulan birinizden biriniz 1000 olun lan. 840 AP. Bu turu bay geçeceğiz. Diğer turu bir daha alacağım. 1000 AP olursam bitiririm. 1000 AP olmazsam artık kaybederiz bilerek bir iki kere Mustafa. Kabul müsün?
Tamam abi.
Kim elendi orada? Malphite giller eledi yani, öyle mi? Keşke diğer giller elenseydi. Ama bana böyle zırh ver. 780. Bak dedi ki AP vermez şimdi ya. 23 AP. 45 zırh. Verdiği şeye bak ulan, oyun dalga mı geçiyorsun sen benimle? Dalga mı geçiyorsun? Hadi bana kay kay. Kay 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 kay. Şimdi şurada iki tur kaybedelim. Hemen o esnada ben de örs alma yerlerini... Aleykümselam Berkant. Örs alma yerlerini belki koyarım sadece. Final oyununa geçeceğiz.
Tamam.
Direktmen.
Metro Boomin want some more, nigga.
Going to the jeweler, bust the AP, yeah. Sliding on the water like a jet ski, yeah. I'm tryna fuck you on your bestie, yeah. Chop up with the skull, so do not test me, yeah. Ric Flair drip, go woo on a bitch. 5790 spent the coupe on my wrist. Multi-million dollar, I'm a fool with the hits. Hop off in the lemon, drop the roof, show the tits. Poppin', but you really not gon' shoot. 90 pointers, time my diamond look like hula hoops. Hoppin', moppin', take her in the seats of my.
Lan ne Fortuna Ey Fortuna Fortuna.
Demek çok çete. Ulan tam onu söyleyecektim ben de. Nereden geldi lan aklına? Ulan ne adamsın Mustafa.
Ne okuyoruz ya?
30-30 bismillah. 1000 oldu. Aa 999'da kaldı. Allah'ım inşallah bir tane AP verirsin.
Aha.
Sen rahat ol abi.
İşte bu kadar. İşte bu kadar Mustafa'cığım bu iş. Seviyorum ya.
Bu kadar.
Şuradaki şu 1000 rakamını görünce gerçekten
Abi bir yalnız rakam neydi?
Lan çok biliyorsun amına.
Şam değil miydi abi o?
Neyşam.
Şamil Oymak. 31'e.
Ne yapmış?
7 yaşında başlamış ya abi.
Musto ölüyoruz.
Abi.
Musto ne oluyor? Musto sen rahat olsana aslanım. <laughs> Oğlum bir an çok korktum lan. Niye öyle oldu? O hasar hangisi vurdu?
Evet abi ben de çok korktum abi.
<laughs> Lavuğa bak ya.
Aphelios vurdu. Korkutucuydu.
Harbiden video kaybetsek gerçekten üzülürdüm ya. Neyse Mustafa'cığım eline koluna sağlık.
Ben ağlardım abim.
Ağlama. Sen ağlama.
Senin de abi.